Bayanlar baylar sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. iki bin yirmi üç yılının yavaş yavaş sonuna geliyorken ve şahsım adına iki bin yirmi üç yılı çok da güzel geçmiyorken e, elimden geldiğince iki bin yirmi üç yılını güzel hatırlayabilmek adına e, geçtiğimiz günlerde Aralık ayında bir Stephen King kitapları okuma etkinliği yapmaya karar verdim ve e, madem Aralık ayında Stephen King kitapları okuyoruz, araya bir tane de Stephen King kitapları aldığım bir alışveriş videosu sıkıştırmanın güzel olabileceğini düşündüm ve e, uzun zamandır almayı düşündüğüm Karakule serisini sonunda satın aldım. E, bu videoda sizlerle birlikte hem Karakule serisini inceleyeceğiz hem de yine listede e, almayı bekleyen e, birkaç tane Stephen King kitabı vardı. E, sizlere onları göstereceğim ve yine onlar hakkında sizlerle birlikte e, sohbet edeceğiz. Videoda yanlış saymadıysam dokuz tane e, kitabı inceleyeceğiz e, ve bu dokuz kitap toplamda e, bin iki yüz T L gibi bir fiyata mal olmuş. E, artık fiyat içerikleri hakkında şöyle de diyecek hale geldik. E, sizde oluyor mu bilmiyorum ama ben artık sadece kitap olarak değil, aldığım her şeyde tam olarak uyguna mı aldım yoksa pahalıya mı aldım, bunu tam olarak kestirememeye başladım ve e, bu durum gerçekten çok üzücü. E, o yüzden e, bunları uyguna mı aldım yoksa pahalıya mı aldım bilmiyorum ve e, bundan da sizlere bahsedemiyorum. E, umarım e, ilerleyen süreçlerde bunun üstesinden geliriz diye umut ediyorum diyeceğim ama e, bu da biraz fazla polyannacılık gibi olacağı için e, hepimiz bunun artık çok da mümkün olmadığını e, biliyoruz. Ama neyse, ben bu konu hakkında çok fazla konuşup e, başımı derde <laughs> sokmadan isterseniz sizlere kitaplardan bahsedeyim. E, bu arada e, Karakule serisi ile ilgili çok bir bilgiye sahip olmadığım için e, video içerisinde sadece sizlere kitapları göstermekle yetineceğim. O yüzden video içeriği sizlere çok doğru gibi görünmeyebilir. O yüzden lütfen kusuruma bakmayın. Tabii video öncesinde araştırma yapabilirdim ama e, o zaman da seriden e, spoiler yerim diye korktuğum için e, bu konuda e, araştırma yapmamanın e, daha iyi olabileceğini düşündüm. Bu sayede e, seriyi de o merak ettiğim heyecanı yaşarım diye düşünüyorum. O yüzden e, çok fazla araştırma yapmadım. E, isterseniz ilk olarak e, seriden bağımsız olarak aldığım iki kitabı göstereyim. E, e, ilk kitabımız Cujo. E, Cujo bir tane kitapla e, köpekle ilgili ne kitabı? E, köpekle ilgili e, gerçekleşen bir e, olay örgüsünü bizlere anlatıyor. E, kitap içeriği bakımından bana Vahşetin Çağrısı'nı çok anımsattı. O yüzden e, o kitabı çok beğenmiştim. Burada e, Stephen King tarzı bir dokunuşla anlatılan e, kö- e, köpek hikayesinin de bana aynı şekilde zevk vereceğine eminim. E, bu arada bu kitaptan okuduğum e, bir tane Stephen King kitabında bahsediliyormuş. E, ben e, kitabı bilmediğim için e, bu bilgiye hakim değildim ama e, bin kitapta bu kitapla ilgili yapılan gönderme ile ilgili e, insanların yorumunu görünce e, bu kitabı da merak edip satın aldım.
E, bu arada merak etmeyin, o e, yorumlarına baktığım kitabı da e, bu etkinlik içerisinde e, sizlere e, yorumlayarak anlatacağım ve kitap hakkında sohbet edeceğiz. E, bu arada siz de bu etkinlikte bana katılmak isterseniz e, büyük memnuniyet duyarım. Bu sayede sizlerle birlikte bir şeyler yapmak benim hoşuma gider. O yüzden e, etkinliğe katılırsanız hangi kitaplarla katılacağınızı yorumlarda belirtirseniz sevinirim. E, diğer kitabımız da Hayaletin Garip Huyları ismindeki e, bu kitap. E, kırmızı bir tona sahip olması e, kapağın benim oldukça hoşuma gitti. E, aynı şekilde hikayenin de beni e, memnun edeceğini düşünüyorum. E, serimizin ilk kitabı, e, tabii ilk kitaptan bahsetmeden önce <laughs> yaptığım bir yanlıştan da bahsedeyim. E, şimdi ben bu Karakule serisini satın alırken, e, Amazon'dan alırken e, serinin tüm kitaplarını aldığımı düşünüyordum ama bir tane de e, bu e, seriyle e, devam içeriği taşıyan ama seriyle aynı ada sahip olmayan bir kitap daha varmış. Yanlış hatırlamıyorsam kitabın adı da Anahtar Deliğindeki Rüya mı Rüzgar mı? O tarz bir e, isme sahipti yanlış hatırlamıyorsam. E, o e, kitabı ben satın almadım. E, bilmiyordum çünkü. E, aynı isme sahip olmayınca ben e, Karakule serisinden e, bağımsızdır diye düşünüyordum ama e, kitabın arkasına baktığımda e, o kitabın da bu kitabın e, devamı niteliğinde bir hikayesi olduğunu gördüm. E, şu an o kitap elimde olmadığı için kendisinden bahsedemeyeceğiz ama e, seriyi okumaya karar verdiğimde e, serinin o kitabını da alır ve seriyi tamamlanmış bir şekilde sizlere sunarım. E, o yüzden dediğim gibi şu an kendisi burada olmadığı için kendisinin gıyabında konuşamayacağız. E, serimizin ilk kitabı e, e, Karakule, e, Karakule e, Silahşörler. Gecenin ilerleyen saatlerinde olduğumuz için konuşamayabiliyorum. Kusura bakmayın. Yani aynı anda hem bir işte çalışıp esnaf olup insanlara e, meram anlatarak satış yapmak ve aynı zamanda e, video içeriği üretmek biraz zor oluyor haliyle. O yüzden e, sürçülisan edersek affola. Serinin üçüncü kitabı Üçün, e, Üçün Çekilişi ismindeki kitap. Yine böyle çok telaffuzu zor bir e, kitap ismi gibi duruyor. Ve kapaklarından da hikayesinin tam olarak bize neyi anlattığını kestiremiyoruz. Ee, ilk kitabın arkasını okuduğum kadarıyla bir tane silahşörün dünyaya adalet getirmek için e, girişimlerini anlatan bir hikaye örgüsü sunuyormuş gibi görünüyor. Ama dediğim gibi video e, öncesinde e, kitaplara dair çok bir araştırma yapmadım ki e, spoiler yemeyeyim. Yani bu seriyle ilgili şunu da söyleyeyim. E, ben bu seri öncesinde hep e, bir tane Stephen King e, serisi okumayı çok istiyordum. Çünkü e, Stephen King'in kalemi oldukça zengin olduğu için onun kaleminden bir seri romanı okumak nasıl olur diye hep merak etmişimdir. E, şimdi siz dersiniz ki Medium ve e, Doktor Uyku'da bir seri sayılır.
Ee, öyle gibi görünse de ben aslında e, Doktor Uyku Medyum'un devamı niteliğinde bir hikaye olarak bakıyorum. Yani hani oradaki bir karakterin ilerleyen süreçlerde nasıl bir hikayesi olduğunu bizlere anlatılmış gibi görüyorum. Yani ikisi bir seri değil benim gözümde. O yüzden e, bu e, anlamda Karakule serisinin bana e, bir ilki yaşatacağını ve e, bu konuda Stephen King'in de beni yüzüstü bırakmayacağını düşünüyorum. E, serinin üçüncü kitabı Çorak Topraklar ismindeki bu kitap. Bu arada bu kapak bana e, Demiryolu Çocukları ismindeki e, o e, çocukluğumdaki kitabı anımsattı. E, ve o kitapta bugün kitap okuma alışkanlığı kazanmamda e, bana e, büyük bir e, fayda sağlamıştır. Yani bugün burada oturup video çekiyorsak ve e, kitaplar hakkında konuşuyorsak o kitabın da e, duvardaki taşlardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Serinin bir diğer kitabı Büyücü ve Cam Küre ismindeki kitap. Bu arada yani kapaklara bakınca gerçekten nasıl bir hikayenin bizleri beklediğini bilemiyoruz. Ee, yalnız e, tahmin ettiğim kadarıyla işin içine fantastik bir boyutun, yani olağanüstü durumların girdiğine eminim. E, Kalla'nın Kuleleri ismindeki beşinci kitabımız da bu şekilde. Hazır yeri gelmişken e, Stephen King'in böyle hikayelerinde biraz fantastik öge barındırması ile ilgili de e, kısa bir şey söyleyeyim. E, yeri geldiğinde o kitapları yorumladığımda da zaten üzerine söylerim ama e, ben e, Stephen King'in bazı hikayelerinde böyle yersiz e, fantastik ögeler kullandığını düşünüyorum. Mesela buna basit bir örnek Yeşil Yol. Yeşil Yol'u okuduysanız ya da izlediyseniz hikayedeki bir karakterin böyle birazcık olağanüstü şeyler yaptığını e, biliyorsunuzdur. Mesela ben orada e, karakterin öyle bir durum içerisinde olmasa bile hikayesinin yine güzel olacağını düşünüyorum. Yani orada öyle olsa ne olur, olmasa ne olur dediğim için bazı anlarda Stephen King'in yani yersiz olaylara fantastik boyutlar katmasını ben manasız buluyorum. Tamam, kalemi kuvvetli ama o yersiz fantastik olaylarını neden yaptığını çözebilmiş değilim. Yani bir gün kendisiyle oturup çay içme şansım olsa kesinlikle bunu sorardım. Ee, Susanna'nın Şarkıları ismindeki altıncı kitabımız da bu şekilde. Bu da bana e, Snowpiercer ismindeki e, bir tane e, kitabı varmış galiba ama e, bu trenle ilgili bir hikaye anımsattı şimdi nedense. Bir anda sanki onu anımsadığımı hissettim. Serinin son kitabı da Kule. Bu da böyle kırmızı. Böyle kırmızı kapaklar beni her zaman e, çekmiştir. Yani bir kitap kırmızı bir e, kapak rengine sahipse o hikayeden ekstra her zaman keyif aldığımı düşünüyorum. O yüzden e, bu kırmızı kapaklı kitapların da beni yüzüstü bırakmayacağını umut ediyorum.
E, evet, e, kitapların içeriği hakkında çok bir şey söyleyemedim ama umarım video içerisinde gösterdiğim kitaplar sizlerin hoşunuza gitmiştir. E, bu serileri şu anlık maalesef Stephen King kitapları etkinliğine dahil edemeyeceğim. Çünkü sadece bu seriyi inceleyecek olsam e, böyle içerik olarak çok bir yoğunluk olmayacağı için Aralık ayında e, başka bir zamanda sadece bu seriyi e, yorumladığım bir ayda yapabilirim. E, bu e, kitaplar içerisinden sadece Cujo ile e, Hayaletin Garip Huyları'nı e, listeye dahil ederek e, Aralık ayında sizlere sunarım diye düşünüyorum. E, bakalım yani umarım e, daha öncelerde yaptığım gibi sizlere e, güzel bir şekilde e, Aralık ayını dolu dolu e, geçirtirim diye umut ediyorum. E, şimdi geçmişe nazaran sadece e, iş faktörü araya girdiği için o kadar dolu bir içerik sunabilir miyim bilmiyorum ama elimden geldiğince gayret göstereceğime emin olabilirsiniz. E, videonun başında söylediğim gibi bu etkinliğe sizle birlikte e, ben de benle birlikte siz de katılırsanız e, sevinirim. Birlikte bir şeyler yapmak benim her zaman hoşuma gitmiştir. E, videolarda, e, yorumlar kısmında olsun, e, mesaj yoluyla olsun e, benimle sohbet etmeniz her zaman hoşuma gittiği için. O yüzden bu etkinlikte bana dahil olmanız da beni gerçekten mutlu eder. E, etkinliğe hangi kitaplarla katılacağınızı yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Aynı kitaplara denk gelirsek gerçekten çok mutlu olurum. Bu sayede sanki aynı kitapları okuyarak onun üzerine konuşuyormuşuz hissiyatı yarattığı için e, bu şeyler benim için anlamlı olur. E, umarım videoyu beğenmiş ve videodan keyif almışsınızdır. E, ve e, videoyu beğendiğiniz takdirde beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve en önemlisi kanalıma ilk kez geliyorsanız e, videoları beğendiğiniz takdirde e, abone olarak bana destek olmayı unutmayın. E, daha hızlı bir şekilde insanlara ulaşmamı istiyorsanız da e, bu videoyu bir arkadaşınıza göndererek e, insanlara daha hızlı bir şekilde ulaşmamı sağlayabilirsiniz. E, bu videoluk benden bu kadar. Aralık ayında yapacağımız e, Stephen King kitapları etkinliğinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.